Yeah, that's what she told me. Yeah.
Hepinize merhaba. Squad Lead beni kışlaya gönder G L videosuyla karşınızdayım. Bir piyadeden pek bir farkınız yok. Tek elinizde olan bir tane de G L var. Bu G L'yi efektif kullanmanız için bu videoyu hazırlıyorum. Peki nedir bu G L? Ne yapabilir? Direkt olarak atış yapamayacağınız yerlere bu G L ile istediğinizi yapabilirsiniz. Diyelim ki bu binanın içerisinde düşman piyadeleri ikinci katta diyelim. G L'mizi alıyoruz, nişan alıyoruz ve adamlar ölüyor. Bu arkadaşları biz direkt olarak piyade olsaydık vuramazdık. Ama G L ile direkt olarak görüşünüzün olmadığı şeyleri öldürebiliyorsunuz. Peki öldürmek dışında ne yapabiliriz? Sis atabiliyoruz. Biliyorsunuz G L'nin Explosive Round'u, az önce attığımız Fragmentation Round'u yani on metreden sonra patlayıcı özelliğini alıyor. Ama elimizin altındaki sisler istediğiniz zaman ayağınızın dibine de atsanız sisi anında açıyor. Ve bu şekilde kendi takımınız arkadaşlarınız için bir koruma kalkanı anında yaratabilirsiniz. Sis ile yapabileceğiniz büyük özelliklerden bir tanesi. Bu H M G Bunker ve Observation Tower'ı etkisiz hale getirebiliyorsun. Diyelim ki Kokan, Chora gibi bir map oynuyorsunuz ve elinizin altında düşmanın yaptığı bu şeyler var. H M G Bunker ve Observation Tower. Bu arkadaşları etkisiz hale getirmek için önlerine sis atıyorsunuz. Böylelikle bunun içerisinde binen kişi dışarıyı göremeyecek, size problem çıkartamayacak. Aynı işlemi paletlenmiş bir tankada veya paletlenmiş bir araca da yapabiliyorsunuz. Paletlenmiş aracımızın üzerine sis atarsak bu arkadaş artık kör oluyor. Dolayısıyla etrafınızda ya da etrafında dolaşan A T'lere sıkamıyor. Yani isabetli atış atamıyor diyelim. Geçiyoruz içine. Gördüğünüz gibi sizin olduğunuz tarafı artık göremiyor. Gunner'ı da deniyoruz. Gunner biraz biraz görüyor. Bir dakikada bir atacaksınız. Bu zamana kadar da herhalde tankı patlatmış olursunuz umarım. İkinci bölümde sizlere birkaç ipucu ve stratejiler vereceğim. Tabii ki de ilk olarak sıfırlama var, yani zeroing. Başarılı bir grenadier olmanın anahtarı mesafeyi doğru hesaplamaktan geçiyor. Bu nedenle G L'nizi farklı mesafelerdeki hedefleri hassas bir şekilde vurmak için nasıl sıfırlayacağınızı öğrenmeniz çok önemli. En kolay yöntem S L'inizin mark atmasını istemektir. Fakat bu seçeneğe her zaman ulaşamayabilirsiniz.
Move marka bir ama Bravo'ya bir move mark alabilir miyim?
O yüzden haritanız ile mesafe ölçmeyi öğrenmek zorundasınız. Haritanızdaki ölçek sizin en yakın dostunuz olacaktır. Bu rol ile ustalaştığınızda sıfırlamaya ihtiyaç duymadan göz kararı atış yapabilirsiniz.
Haha, öldü galiba. <laughs>
Düşman hareketini önceden tahmin edin.
Aa,
Düşmanların nerede toplanabileceğini veya hareket edebilecekleri yönleri tahmin edin ve koşu yollarına G L'nizi yollayın.
Söyle. Güzel.
Atışlarınızı stratejik olarak zamanlarsanız sizin için tatmin edici sonuçlar, rakipleriniz için ise yıkıcı sonuçlara yol açacaksınızdır.
Aga be, son gün.
Düşmanların saklandığı bölgeleri, siperleri onlara karşı kullanın. Tüfeğinizle vuramayacağınız siper arkasındaki düşmanlara saldırırken G L'nizin patlama alanından yararlanabilirsiniz. Bu gibi durumlarda düşmanın bulunduğu bölgedeki duvar, kapı kenarı, pencere kenarı, kaya, ağaç gövdesi gibi şeyleri kullanaraktan düşmanları öldürebilirsiniz. Bu yöntem ile karşınıza çıkabilecek birçok oyuncuyu gafil avlayabilirsiniz. Peki karşımıza çıkan bu düşmanların öldüğüne nasıl emin olacağız? Buna emin olabilmek için G L patlayıcısının ölümcül alanını bilmemiz gerekiyor. G L'nin patlayıcı bombalarının ölümcül alanının yarıçapı yaklaşık üç metredir. Bunun meali şu, yani gördüğünüz düşmanın üç metre yakınına G L'nizi atarsanız o düşman unsurunu etkisiz hale getirmiş olacaksınız. Bu üç metre yarıçaplı dairesel alan yakın mesafede büyük bir alan olarak görünse de düşman ile sizin aranızdaki mesafe arttıkça bu ölümcül patlama alanı küçük kalıyor.
Ben kendime attım ya demin. Tamam, öldü.
Dolayısıyla efektif bir grenadier olmak için doğru mesafe tahmini ve nişan alma kesinlikle çok önemlidir. Aktivasyon mesafesi. Squad'daki roketlere benzer şekilde G L'nin de bir aktivasyon mesafesi vardır. Patlayıcı mermilerin aktif hale gelmesi için yaklaşık on metre yol almaları gerek. Bu mesafeden daha yakın hedeflere ateş etmek bombaların patlamamasına neden olacaktır. Sırada G L için yakın temas ipuçları var. Eğer benim gibi kolsuzsanız veya yaralandığınız için nişanınız sabit değil ise G L'niz ile hala efektif oynayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi
Yakın temas çatışmalarda tek yapmanız gereken düşmanın üç metre yakınına G L atmak. Böylelikle düşman size nişan alana kadar siz sadece düşmanın bulunduğu alana herhangi bir objeye G L atmanız yeterli olacak.
G L'nizi kullanın.
Onlar ölecektir ve ağlayacaklardır. Sesi kendi avantajınıza kullanın. G L'nin sesinin nereden geldiğini kestirmek oyunda bir hayli zor. Dolayısıyla düşman sizin nereden G L attığınızı kolayca bulamayacaktır.
O da öldü. Bilmiyorum.
Bunu yer değiştirerek taçlandırıp karşı takımın kabusu olabilirsiniz.
Öldü.
Aynı hedef için patlayıcı spamlamayın. Unutmayın ki sadece on adet patlayıcı mühimmatınız var. Dolayısıyla aynı hedef için patlayıcı spamlamak yerine daha iyi ve etkili nişan alabilmek için zaman harcayın.
Olabilir ki bunlar?
Böylelikle mühimmatınızı boşuna harcamazsınız. Mühimmat demişken, mühimmat kısıtlıyken mühimmatınızın tamamını lütfen doldurmayın. Grenadier kiti cephane açısından maliyetli en yüksek kitlerden biridir.
Her şey
Tüm cephane yenileme işlemi yüz seksen dört mühimmat puanına mal oluyor. Hub'daki mühimmatın az olduğu zamanlarda takım arkadaşlarınızın bandaj veya şarjör doldurabilmeleri için lütfen bütün mühimmatı yemeyin.
Ve son olarak gerektiğinde kitinizi lütfen değiştirin. G L kiti Fire Support tipi bir roldür. Ve bu tip rollerden squad'ınızda en fazla üç adet bulunabilir. S L'iniz sizden bu nedenle kitinizi değiştirmenizi isteyebilir. Lütfen S L'inizi dinleyin ve kitinizi değiştirin. Bu rehberin sonuna geldik. Dilim döndüğünce sizlere G L kitinin püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer eksik olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa da lütfen yorumlara bunları yazınız. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.